Merhaba arkadaşlar. Dün sorduğum sorunun çözümünü yapıp aynı zamanda geometri ile ilgili biraz konuşmak istiyorum. Ee, tabii burada yaptığımız derslerde e, Ekol Hoca Twitter hesabımda Periskop hesabını e, bana ileten arkadaşlarımızı, yani takip ettiğim arkadaşlar sadece mesaj yazabiliyorlar. Onu da ayrıca belirtmiş olayım. Böyle parça parça özellikleri vererek ve o özelliklerle ilgili sorular çözerek derslerimize devam edeceğiz. İki özellikten bahsetmiştik. Bunlardan bir tanesi muhteşem üçlüydü. Muhteşem üçlüyü anlattık ve e, muhteşem üçlünün nereden geldiğini ispatladık. Yine ikizkenar üçgende bir yak kuralından bahsettik. Yani ikizkenar üçgende tabana indirilen dikme tabanı iki eşit parçaya böler, açıyı da iki eşit parçaya böler. Yani yükseklik hem açıortaydır hem de kenarortaydır dedik. Ve e, bu iki özelliği kullanarak çözebileceğimiz bir soruyu e, dün ödev olarak verdikten sonra bu sorunun çözümünü şimdi e, yapacağız. Öncelikle arkadaşlar e, geometride soruları çözerken bazı ek e, çizgiler çizmemiz gerekebilir. Evet, hoş geldin Meltem. E, hoş geldiniz bütün katılımcı arkadaşlar. E, yani benim takip ettiğim arkadaşlar mesaj yazarlarsa sevinirim. Aleykümselam Emre herhalde. Öyle yeni yeni öğrencilerimiz var artık. E, yani hep alıştığınız bir öğrenci kitlesinden sonra farklı öğrencilerle böyle farklı bir heyecanla yeni dersler işlemek de güzel gerçekten. Evet, Y G S iki bin on yedi tayfa, hepiniz hoş geldiniz. Ee, biraz önce dediğim gibi geometride soruları çözerken ek çizimlere ihtiyacımız olabilir. Bazen bu bir doğru parçasını uzatmak olabilir. Bir köşeden karşı tabana çizilen dikme olabilir. Ya da bir köşeden karşıdaki tabana çizilen paralel olabilir. Ek çizimler yapabiliyoruz. Tabii uygun ek çizimi yapmak lazım. Şimdi her köşeden bir dik indirdiğiniz zaman da o soruyu çözmeyi iyice zorla, zorlaştırmış oluyorsunuz. Yani e, bir hamle yaparken önce e, kafanızda hayal etmek, e, en uygun doğru parçasını, en uygun diki ya da paraleli çizmek önemli. E, yoksa soruyu iyice karmaşık hale getirmek de uygun değil. Hatta bakın e, bu yayını açarken ben geometri taktikleri dedim.
Geometri ile ilgili de burada aklıma gelen şeyleri de e, paylaşmak isterim tabii ki. Geometride şöyle bir şey vardır arkadaşlar. Soruyla uğraşırsınız, uğraşırsınız. on beş, yirmi, yirmi beş dakika, hatta yarım saat uğraşırsınız. Bir türlü göremezsiniz sorunun çözümünü. Böyle bir durumda o soruya kilitlenip kalmayın. Mutlaka e, yani hani uğraştınız, belli bir emek verdiniz o soruya. E, onu bırakın arkadaşlar. Bir birkaç saat sonra ya da ertesi gün o soruya tekrar bakmayı deneyin. Ee, şöyle ki ikinci baktığınızda daha önce görmediğiniz bir şeyi görebilip e, görebiliyorsunuz ve soruyu çözmeniz çok da kolay olabiliyor. Hatta şunu iddia edenler var ama o konuda tabii kesin bir bilgim yok. Hani insan beyni e, sonuçta bir mucize, sanat eseri. E, nasıl ki bilgisayarda bizim görmediğimiz arka planda işlemler yapılıyorsa, beyin de arka planda çalışmaya devam ediyor. Belki o soruyla uğraşmaya devam ediyor. Ve siz bir sonraki baktığınızda o sorunun çözümünü anında yapabiliyorsunuz. Yani bu görüşüme katılan vardır ya da yoktur. Buradan mesajla da yazabilirsiniz arkadaşlar. Ama e, tecrübelerimize e, dayanarak, yani sadece benim söylediğim bir şey değil bu. E, geometri sorularında öyle bir şey var. Yani bir soruyla uğraşıyorsunuz. O soruyu çözemediğiniz zaman bırakıp tekrar baktığınızda e, çözmeniz daha kolay olabiliyor ilk baktığınıza göre. Evet, e, böyle bir varsayımdan sonra e, sorumuzu çözelim. Sorumuzu çözerken kullanacağımız özelliklerden bahsedelim. E, ondan sonra da işte geometriyle ilgili, evet, Duygu da katılıyor bana. E, haklısınız demiş o da. E, biraz daha konuşuruz geometriyle ilgili. Şimdi öğrendiğimiz iki kural vardı. Bunlardan birisi muhteşem üçlüydü. Birisi de yak kuralıydı dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar soruya baktığım zaman benim bu şekliyle soruyu çözmem zor. Ama burada ek çizimler yaparak bu soruyu daha belirgin hale getirebilirim. Şimdi burada bir diklik var bakın. Ee, şimdi şu C B'yi uzatıyorum soruyu çözmek için. Bunu uzattım. A D'yi de uzatıyorum. Yani ek bir çizim yapmış oluyorum arkadaşlar. Şuraya da mesela ne diyelim? T diyelim. Ee, A B C açısı doksan derece ise o zaman A B T açısında doksan derece olması lazım. Çünkü bu ikisi nedir?
Bütünlerdir değil mi? Birbirini yüz seksene tamamlıyor. Komşu bütünler açılar yani. Burada arkadaşlar işte e, A B T dik üçgeni elde etmiş oluyorum bunları uzattığım zaman. Ve bir dik üçgende hemen onu şuraya çizelim. E, muhteşem üçlü yayınımızı izleyen arkadaşlarımız bunu hatırlayacaklar. İzlemeyenler de mutlaka izlesinler. Periskop'ta artık yayınlar kalıcı olarak e, bulunuyor. E, muhteşem üçlüyü anlattığımız e, dersimizde, Periskop dersimizde bunu uzun uzun anlattık. Dik üçgende geçerli bir kuraldı bu. E, hipotenüse ait kenar ortay, hipotenüsü ayırdığı parçalara eşit. Yani şu üç parçanın birbirine eşit olması durumuna e, muhteşem üçlü demiştik. Üç parçadan ikisi varsa üçüncüsü de vardır demiştik muhteşem üçlü. Dik üçgende muhteşem üçlüyü oluşturan üç parçadan iki, ikisi varsa üçüncüsü de vardır. İşte bundan bahsettik dün. Ee, bu üç parça birbirine eşit. Hipotenüse ait kenar ortay hipotenüsü ayırdığı parçalara eşit uzunluk olarak. Ee, kuralımız buydu. Muhteşem üçlü demiştik buna. Ee, işte burada arkadaşlar muhteşem üçlüyü görmek gerekiyor. A B T dik üçgeninde e, muhteşem üçlüyü oluşturan iki parça var. Üçüncü parça neresi? T'de. Yani bu durumda şu üç parçanın birbirine eşit olduğunu görüyoruz. Muhteşem üçlüden. Diğer bir özelliğimiz, evet sıra yakta demiş Ataberk. Çok teşekkürler Ataberk. Ee, şimdi biz bu ek çizimleri yaptığımız zaman bir C A T üçgeni elde etmiş olduk aynı zamanda. C'yi buraya alalım. A burada, T burada olsun. Burası da D. Şimdi açıortay bu. C D açıortay. Ee, T D'nin de D A'ya eşit olduğunu muhteşem üçlüden gördük. İşte burada arkadaşlar bir üçgende açıortay kenarortaysa o halde burada yak kuralından bunun ne olması lazım? Aynı zamanda yükseklik olması lazım. O halde şurası da ne olacak? doksan derece olması gerekiyor. Yani alfanın doksan derece olması gerektiğini iki özelliği kullanarak bulmuş olduk arkadaşlar. Yani bakın geometri sorularını çözerken ben Twitter'da da paylaşmıştım geometriyle ilgili bir on maddelik paylaşımda bulunmuştum.
E, ondan da hatta yani onları da burada e, biraz irdeleyelim isterseniz. E, şöyle, geometri dersine çalışırken bir kere diğer derslerden farklı olarak konu anlatımına çalışılmaz. Yani konu anlatımına çalışmanız nedir? Zaten o özelliği anlamak demektir. Şimdi özelliğin ne olduğunu bilip o özelliği not, not alarak bir özet defterine yazarak bir kere e, iyice kafamızda o formülü özümsememiz lazım. Dün de bahsettim. Hani bu işte ezberci e, bir eğitim metodu ya da ezbercilik değil. İlk etapta o özelliği, yani soruları çözebilmek için özelliği nerede kullanacağınızı bilmeniz önemli. Hatta dedim ki bu geometriyi öğrenirken formülleri bir çatal kaşığa, öğrencileri de yemek yemeyi yeni öğrenen bir çocuğa, bebeğe benzetebiliriz dedim. Ee, siz ilk başlarda tabii o özellikleri kullanamıyorsunuz. Neyi nerede kullanacağınızı, hangi formülü hangi soruda neresinde kullanacağınızı göremiyorsunuz ama bunları kullandıkça öğreniyorsunuz arkadaşlar. Bir bebek, bebek yemek yemeyi nasıl öğreniyor? Defalarca o çatalı kaşığı düşürüyor, ağzına burnuna bulaştırıyor vesaire. Bu aşamalardan sonra bunları bol bol kullanarak, tecrübe ederek yemek yemeyi öğreniyor bir bebek. Aynı onun gibi burada e, özelliği soruda nasıl kullanacağınız önemli. O yüzden hani konu anlatımına çalışmak e, değil. O özelliği de şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hani özelliği nerede kullanacağınızı öğrendiniz. Özellikleri, formülleri artık özümsediniz. Ondan sonra diyorsunuz ki ya ben bu formüller nereden geliyor? O formüllerin ispatlarını da yavaş yavaş öğrendiğiniz zaman artık e, geometride ustalaşmış oluyorsunuz. Neyin nereden geldiğini bilmek tabii ki önemli. Yani öğretimde esas olan neyin nereden geldiğini öğrenmektir. Ama ilk başta işte o özelliği kullanarak, ondan sonra bunları sorgulayarak özelliklerin nereden geldiğini de öğrenme isteği oluşuyor zaten. Öğrenirken de kendinizden geçiyorsunuz. Büyük bir mutluluk, büyük bir haz alıyorsunuz. Zamanla oluyor tabii bu. İşte burada iki tane, biri çatal, biri kaşık olarak e, benzetirsek muhteşem üçlü çatal olsun, e, yak kuralı da e, kaşık olsun. İki tane işte e, bu soruyu çözmek için formülümüz var. Bunu soruda ek çizimler yaparak e, işte görmüş olduk soruyu çözerken işte. Özellikleri biliyorum ama çizgi çizmek aklıma gelmiyor. İşte bu e, arkadaşlar zamanla oluşacak bir şey. Yani böyle soruların çözümüne baktıkça, tabii e, burada inşallah bol bol soru çözeceğiz. E, burada benim takip ettiğim arkadaşlar Twitter'dan sorularını da atabilirler. Hani e, şöyle söyleyeyim. E, Geometrim çok kötü demiş arkadaşımız. Ya başlamak lazım. Takıldığınız soruyu da Twitter'dan atın arkadaşlar. O konuda e, yani açığım. O soruları çözeriz burada. E, yayın açarak bile çözebiliriz. Problem değil. E, yeter ki sizden istek gelsin. İşte bu çizgileri e, böyle bilen birisinin çözmesiyle e, ancak görebiliyorsunuz. Önce kendiniz tabii uğraşmanız önemli sorunun çözümüyle. Çözemediğiniz zaman çözümüne bakmak önemli. Yani bu konuda çok aceleci olmamak lazım. Uğraşmak lazım, didinmek lazım, emek vermek lazım soru için. Ondan sonra çözüme bakmak lazım. Yoksa ya ben bunu çözemedim deyip de başkasına çözdürdüğünüz zaman bir kıymeti kalmıyor. Sizin o konudaki tecrübeleriniz önemli, yaptıklarınız önemli. Dediğim gibi yapamazsanız bana soruları atın. İşte formülleri kullandıkça artık formüllerin onun bir formül olduğunu unutuyorsunuz. Yani ilk başta böyle geometriye ilk başlayan birisi e, ya bir sürü tonlarca formül var, bunları nasıl aklımda tutacağım, nasıl ezberleyeceğim, bu şekilde bir korku oluyor. Ama e, o özellikleri kullandıkça artık onların bir özellik olduğun, olduğu hiç aklınıza gelmiyor. Mesela bana deseniz ki geometride kaç tane formül var? İşte birkaç tane formül var derim mesela. E, halbuki belki yüzlerce, binlerce özellik ve formül var. Ama onların artık özellik olduğunu bir noktadan sonra unutuyorsunuz arkadaşlar. Yani geometrinin e, özelliği o. E, işte bir tümseyi aşmak gerekiyor. Mat bire ne zaman başla? Mat bire başlamayacağım arkadaşlar. Onu da isterseniz e, söyleyeyim. Benim e, youtube nokta com slash ekolhoca adlı bir YouTube kanalım var. E, bir yıl boyunca matematik bir ve ikiyi periskop derslerde anlatıp bunları YouTube kanalımıza yükledim. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. E, geometriyi ihmal ettiğimizden dolayı bu yıl e, sadece geometri anlatmayı düşünüyorum. ekol hoca nokta com internet sitemde de zaten eski hazırladığım ders videoları da var. E, ekol hoca nokta com ve youtube nokta com slash ekol hoca YouTube kanalımdan matematik bir ve matematik iki derslerini izleyebilirsiniz. Ee, evet, dediğim gibi formülleri kullandıkça artık onların bir formül olduğunu unutuyorsunuz belli bir noktadan sonra. Ee, ve geometri dersinde başarılı olmak için bir tümseyi aşmak gerekiyor. Yani o tümseyi aşmadan e, geometri dersinden zevk almanız, sevmeniz zor. İşte orada biraz sabırlı olmak lazım, bırakmamak lazım. O tümseyi aşıncaya kadar belki defalarca işte e, kafa patlatacaksınız, moraliniz bozulacak, e, kitabı yere çarpacaksınız. E, Ama pes etmemeniz lazım. Pes etmeyeceksiniz ve o tümseyi aç, açtığınız zaman artık geometri çok zevkli bir hale e, gelecek. Çok harika bir e, ders haline gelecek sizin için. Yani bu, bilmiyorum, eskiden üç boyutlu resimler vardı. E, onlara böyle gözünüzü e, yani odaklanarak, gözünüzle odaklanarak üç boyutlu resimleri gör, görmeye çalışıyordunuz. Onun gibi diyebiliriz yani geometride. E, biraz uğraşmak lazım işte. Ama gördüğünüz zaman gerçekten e, harika, mutlu oluyorsunuz. Birçok şeyden e, o kadar zevk al, almıyorsunuz. Yani bir film seyretmekten daha zevkli hale gelebiliyor geometri sorusu e, çözmek. Herhangi bir e, yani geometri sorusu çözmek için bir yer ve zamana da ihtiyacınız yok aslında. E, sadece bir güzel bir kurşun kalemle güzel bir silginiz olma, olması yeterli. E, bir de soruları böyle falçatayla kesip yanınızda taşımanız e, o o da bir güzellik aslında. Yani hani illa oturayım, geometri çalışayım değil. İşte bir soru var. O soruyu mesela herhangi bir yerde oturuyorsunuz. Yemek yerken aklınıza gelebilir bir çözüm. Yani orada çıkarıp, yemek yerken değil tabii de, çıkarıp cebinizden çözebilecek şekilde yanınızda bir falçata yardımıyla soruları keserek bulundurmanız iyi olabilir. Evet, burada arkadaşlar sorunun çözümünü yaptık. Özellikleri de hatırlamış olduk. Bundan sonrası için ben şu açıortay, bir üçgende açıortay kenarortaysa bunun ikizkenar üçgen olduğunu ve aynı zamanda yükseklik olduğunu nereden ispatlarız? Ondan bahsedeyim. Bu artık biraz hani geometriye ilgisi olan, geometride belli bir düzeye ulaşmış arkadaşlar için olacak. O yüzden geometriye yeni başlayan arkadaşlar yani bunları daha sonradan öğrenmesi daha iyi olabilir. Şimdi herhangi bir üçgen var. Açı ortayın kenarortay olduğunu söylüyor sadece. Bu üçgen ikizkenar yak kuralına göre, şuradaki özellik yani. Bir üçgende açıortay kenarortaysa hem yükseklik hem de ikizkenar üçgen olması lazım ya. Şunu da söyleyelim. Bunu ispatlayacağız şimdi. Bunun ispatını da arkadaşlar üçgende alandan yararlanarak e, bulabiliriz. Şöyle ki e, yükseklikleri eşit olan üçgenlerin alanları oranı tabanları oranıdır. E, çünkü üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü iki olduğundan dolayı Taban aynıysa, yükseklik de aynıysa taban çarpı yükseklik bölü iki alanı verdiği için alanların birbirine eşit olması lazım. Yani tabanlar eşitse alanlar nedir? Eşittir. Yani bu alanlara da S diyelim mesela. Şimdi alanların eşit olduğunu biliyoruz. Şuraya da mesela K ve M diyeyim. Buraya K, buraya da M diyeyim. Şimdi sinüslü alan formülüne göre üçgende, yani üçgende iki kenar ve bu iki kenar arasındaki açı belliyse bu üçgenin alanı bir bölü iki x y sinüs alfa formülüyle bulunur. Sinüslü alan formülü üçgende. Şimdi şurada bir üçgen var bakın. Bunun alanı bir bölü iki. Şunlara da alfa diyelim. bir bölü iki çarpı k çarpı m çarpı sinüs alfa şu alan. Bu alanın da bir bölü iki çarpı k çarpı m çarpı sinüs alfa olması lazım. K'sı var, sinüs alfası var. bir bölü ikiyi biz alıyoruz zaten formülden. O zaman buraya bir m gerekiyor. bir bölü iki K M sinüs alfa. Bu da bir bölü iki K M sinüs alfa. Alanların eşitliğini kullanarak üçgenimizin ikizkenar üçgen olduğunu ilk etapta ispatlamış olduk bakın. Bu bir. İkincisi ne? Şunlara da e, mesela P mi diyelim? Bunlara da P diyelim. İki üçgen var burada. Bunların M olduğunu, bu zaten ortak. Şunların da eşit olduğunu biliyoruz. İki üçgende e, bütün kenarlar eşitse kenar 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 eşliği var arkadaşlar. Bütün kenarları eşit olan üçgenler eş üçgendir. Dolayısıyla bu üçgenlerin aynı zamanda eş üçgen olduğunu elde etmiş olduk. Bütün kenarları eşit olduğundan dolayı. Bütün kenarları karşılıklı eşit olduğundan dolayı. Ve eş üçgenlerde aynı kenarı gören açılar birbirine eşittir. O halde sağ taraftaki üçgende M'yi gören açıya teta dersem, sol tarafta da M'yi gören açının ne olması lazım? Teta olması lazım. İki teta da yüz seksen derece olduğu için teta'nın da doksan derece olduğunu elde etmiş oluyoruz. Yani üçgenimizin ikizkenar üçgen olduğunu ve açı ortayın aynı zamanda yükseklik olduğunu ispatlamış olduk arkadaşlar. Yani üçgende alanla ilgili herhangi bir yayın yapmadık. Ama işte böyle e, yani bu yayınlarda, bu yaptığım yayınlarda önce e, başlangıç seviyesinde geometriye yeni başlayan arkadaşlar için e, işte özellikleri veriyorum. Arkasından da geometrisi iyi olan arkadaşlar için bir üst seviyede e, bazen bu çember kullan kullanıyoruz. Dikdörtgeni kullandık dün mesela e, muhteşem üçlüyü ispatlarken. E, burada da işte eşlik ve üçgende alanı kullandık. Böyle böyle zaten geometri iç içe, e, yani birbiri içinde özellikler kullanılabiliyor sorularda ve bir özelliği ispatlarken e, hiç beklemediğiniz, e, ummadığınız başka bir e, konu, konu, konudan yararlanabiliyorsunuz. O yüzden bu şekilde derslerimize devam edeceğiz arkadaşlar.
Bugün işte bu sorunun çözümünü yapmış olduk. Dünkü e, muhteşem üçlü ve yak kuralından sonra bu iki kuralı kullandığımız bir soruyla bugün e, yayınımızı açtık. E, yine bakacağım, e, böyle bu şekilde özellik özellik e, gideceğiz. E, yani bu üçgende açılarla ilgili özellikler olabilir veya işte Pisagor olabilir, bilmiyorum. Ona bakacağım. E, gün içinde yine yayın açacağım. Zaten bu yayınlar silinmediğinden dolayı herhangi bir zaman e, açıp izleme şansınız var. Twitter'dan e, takip edebilirsiniz. Twitter hesabım. Eğer bu e, derslere katılmak istiyorsanız dediğim gibi e, Twitter'dan e, Ekol Hoca hesabımı takip edip e, benim sizi Periskop'tan takip etmemi rica edebilirsiniz. O şekilde derslere katılıp mesaj yazma imkanları sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.